Olmuş mu?
Bu çocuk kim ya?
Çocuk kim ya?
Tamam aldım.
Bana bakar mısın?
Ne aldınız?
Sen sen kimsin?
Aga. Çocuk aga.
Tanıyamadım ya.
Hayır. Ya ama bir
Oğlum düzgünce ye.
Bunu da açar mısın?
Düzgünce ye. Ağzına peçete sil bakalım.
Bunu da açar mısın? Bunu da açar mısın?
Kızım dur bir.
Nam nam nam. Ay çok yakışıklı olmuş ya.
<laughs>
<laughs>
Bakın bak benim gibi çizik yaptırdık ona. Dön bu tarafa annene dön.
Senden yakışıklı aşkım. <laughs>
Anne, annene dön.
Benim gibi diyor. Benim oğluma baksana sen. Sen nereye gitti?
Güzel.
Tıraşa.
Aha.
Bak.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Merhaba.
Öyle açılmaz. Hmm. Oğlumu tıraş ettirdim ben. Değil mi lan?
Bu da kuyruk.
Sevdin mi?
Bunları alıp çıkarayım mı?
Hüseyin, bugün hayat sana güzel. Şimdi biraz da oyun parkı.
Anne, anne, anne şunları.
Önce yemek yiyeceğiz ama. Önce,
Baba, baba, ne zaman başlıyormuş? Bak oyun alanı var.
önce ne yapacağız? Sonra
Oyun alanı bir de. Hayır, ön.
yavaş olur musun? Yavaş. Birisi bilmiyor nasıl bindireyim? Çekilme.
Three, two,
Tamam, tamam. Hüseyin yap.
Hatice. Hatice.
Tamam bırak gidiyorsun. Kapat gidiyorsun. Ver, al.
Bana bakın, bana bakın. Bak buradayım. <laughs>
Hadi in. Bitti.
Bay bay yap.
Hadi.
Vay Hatice çok güzel.
Geldik. Çok güzel. Bak. Bu çok güzel.